Selamlar en değerli Benhür'ün Aşireti üyeleri, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Çünkü ben çok iyiyim. Need for Speed Heat'in yeni bölümündeyiz. Bugün günlerden çarşamba. Hemen oyuna geçmek istiyorum. Geçen hafta harika bir araba yapmıştık. Ona devam edeceğiz inşallah. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi oyuna geçelim.
Ha işte geçen hafta biz arabayı bu şekilde yapmıştık, jantlarını falan. Hatta ben geçen hafta dedim ki lan bu jantlar aynı ama aslında değil bak. Yo aynıymış şu an, pardon. Tamam. Evet jantlar aynı ama renkleri farklı bir tık. Bununkisi biraz daha farklı, işte arkadaki biraz daha farklı. Biz burada arabanın performansını yükseltemiyoruz şu anda çünkü paramız yetmiyor. Yine tabii paramızı kazanmak için, yükseltmek için bir yarış yapmamız lazım. O yarışı yine yapacağız. Bir yarış yapacağız yine ve ondan sonra kazandığımız parayla geleceğiz. Burada arabamızı yapacağız. Ve para kazanmak için yarışlarda birinci olmamız lazım. Eğer birinci olamazsak sadece tecrübe puanı kazanıyoruz. Level atlıyoruz.
I hear you've been tricking out your wheels.
O kadar.
That tells me you're serious about this.
Wouldn't be here if I wasn't.
You know, if you want to get in the league, you're not getting there alone.
From what I hear, neither are you.
That's what I wanted to talk about. I'm thinking we can help each other. Form a crew. Unless you got any better offers on the table.
Plenty, actually.
Hop.
Bullshit. Come on.
La, valla dediklerini anlamıyorum. Telefonda konuşuyorlar. Ne, ne diyorlar hiç anlamıyorum.
Dex. Hey!
Hikayeler var. Bunun ben Türkçesini aradım.
Sure.
Bu oyunun yamasını.
Tails.
Hiçbir şekilde bulamadım. Hiçbir şekilde Türkçe yaması yok. Ha bir tane var. O da paralı. Yani gidip ben de tabii Türkçe yama... Oyuna para vermiyorum. Türkçe yamasına mı para vereceğim? Tabii ki de vermem. Ondan dolayı İngilizce olarak kaldı. Ya zaten hikayede pek önemli değildir herhalde yani. Hani Assassin's Creed Valhalla falan olsa tamam belki de. Ben yarışırken oyuna çok fokuslandığım için konuşamıyorum. O yüzden dolayı sırf şey odaklı. Lan benim adım nasıl Codex lan? Yarışlarda ya, kazanma odaklı olduğum için. Hayır. Hayır yapma bunu.
İşte görüyor musun? Yarışlar böyle kardeşim. Bir hata yaptığın anda birinciliklerden nerelere düşüyorsun?
All right, let's see who's better.
Oyun acayip kastı lan.
Chasing after this slick-looking car is just the thing to kick this evening into high gear.
Some details of make and model would be really helpful.
Vallahi oyun acayip kastı ha.
Suspect was in a sixty-five Mustang.
Chase in progress. I want this driver taken out.
Kanka o... Lan polis bey. Şu arabayı durdursanıza diyecektim. Çarpıyorduk vallahi iyi kurtulduk. beş yüz metre sonra yarış bitiyor, dur. Şu an birinciyim. Sakin olursak kazanacağız. Harikayız. Müthişiz. Kanka oyun bir kasıyor. Crackli olduğu için. Var ya böyle bir kasma yok.
Check everywhere.
Şimdi
I got the subject's car in sight.
ben durmayı tercih ettim yani.
Shit, they managed to slip out of view.
Adamlar kaçıyorlar maçıyorlar. Ha bak önümüz böyle. Gördünüz mü?
Get out there and find that damn car.
Önüme bakın. Işıklar mışıklar var. Bak oyun önüm böyle yani. Şimdi bir yarışa... Aa şuraya mı gitsek? Şurası bana yakın. Şuraya gideyim. Şurada bir yarışalım. Şey kasalım yine bir. Tecrübe puanı kasalım. Kastığımız tecrübe puanıyla... Hayır siz orada oyalanın. Kastığımız tecrübe puanıyla o kızın yerini açalım. Kıza yaklaşalım yani. Ve o şekilde paralar kazanmaya başlayalım. Bu şekilde kazanacağız paraları.
Terminating the pursuit, you guys gotta do better than this.
All right, way to be a downer.
Var ya oyun crackli yani. Oyun bir kasıyor. Allah aşkına. Arabada o kadar yol tutuşu var ki. <clears throat> Yani istemeyeceği kadar yol tutuşu var. Var arabada. Araba neyse. Biraz önce birinci olmuştuk. Rahat, aslında rahat birinci olmuştuk. Hatalarımdan dolayı bir aa, dördüncülüğe, dördüncülüğe falan düştüm yalnızca.
Oğlum harita ne kadar ilginç la. Bir doğrulamadık.
I've relocated the previous suspect again. Resuming pursuit.
Just picked up the chase from before. Now let's end it the correct way.
Yine polislerleyiz. Oy. Bekle bakayım neler olacak, hep birlikte izleyelim. Hayır! Onunu avradım.
Hey, it's Anna. Watch yourself out there. I hear the cops are ramping it up.
Kardeş ne yapıyorsunuz la? Oğlum manyak mısınız?
About to catch this one.
Ulan ortalık elli altı oldu lan.
Couldn't arrest him, Control. They're making another run for it.
Bir anda beşinci sıraya düştüm. Ne olduğunu inan anlamadım ya.
Pick licking and keep on ticking.
Aa. Maşallah kardeşim benim.
Requesting backup immediately.
Bu yarıştan bir şey bekleme.
Backup units are inbound.
Few more solid hits and we can end this night early.
Çarpışan arabalara döndü ortalık anasını satayım. Bak gelecek yine çarpacak galiba.
Closing in for a hit.
Ee,
Made good impact, but they're still rolling. Get out of my way and let me do my damn job.
araba
Nearly got him, Control.
öldü, araba la öldü öldü ama.
No dice, Control. The driver decided to flee.
Copy that. Don't give up.
Kardeş. Aa!
It ain't a real party until someone gets wrecked.
Yakalandık lan. Demek ki yakalanınca böyle oluyormuş. Yakalandık. Level'ım yükseldi yani, onda bir sıkıntı yok. Bakayım bir. Ohaha! on iki bin veriyor la. Galiba gündüzleri daha çok para veriyor. Şuna baksana, gündüzleri full para. Kardeş. Şuna yarış. Ben bu yarışı kesinlikle kazanmalıyım.
Ve arabamı acayip parçaladılar la polisler. Ya böyle bir parçalama yok. Vura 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 arabayı haşat ettiler yani. Bak yolu nasıl tutuyor araba, görüyor musun? Bayağı iyi. Şuradan dönecektik. Oğlum ben niye karıştırıyorum bu şeyleri? Dö- ne zaman döneceğimizi? Oğlum. Ve yollar da acayip sağlı sollu. Ben anlamadım. Biraz zor. Gir kardeşim yarışa. Şimdi burada ben bir birinci olayım. Hep birlikte bir paramızı kazanalım. Ondan sonra şu motoru bir yükseltelim. Şu motoru bir yükseltelim. Allah! Galiba gündüz yarış, para galiba gündüz yarışlarında oluyor. Ben anlamadım. üç tur bu. Gece yarışları daha çok level üstüne. Gündüz yarışları para üstüne galiba. Sakin olun dostlar, sakin olun. Gerideyiz diye üzülmeyin. Her şeyin bir zamanı var.
Aa! Res res. Çünkü geçiş noktaları var. Geçiş noktalarından geçmen lazım birinci olmak için. Bak haritaya bakın. O haritanın üstünde ben mi varım bilmiyorum da. Mavi bir böyle yuvarlak var, görüyor musun? Tam oralardan geçmen lazım işte. Yoksa kabul ed- olmuyor yani. Oradan geçmen lazım. Bak şu geçiş noktaları. Bu kapı yani, anladın mı? Kapılardan geçeceksin. Onu istiyor senden. Şu kapı mesela. Bu kapıdan geçeceksin aga. Kaç, kaçıncı sıradayım? Dördüncü sıradayım. Tamam. Yarışlarda ben pek konuşmam. Az önce de söyledim bunu biraz önce. Çünkü yarışa odaklanırım ben. Bak yarışlarda mümkün olduğunca frene basmayın, tamam mı? Çok zor durumlarda basın. Yani ayağınızı gazdan çekerek yavaşlayın. Frene basarak değil. Mesela ayağını gazdan çek. Bu şekilde dön. Frene basma. Çünkü frene bastığında motor yavaşlayacak ve hızlanmak için vites düşüreceksin. E, o da devir düşürme, deviri yükseltecek. O zaman istediğin gibi hızla, hızın düşecek yani. O da olmayacak. Bak frene bastığım anda birinciliği kaybettim, görüyor musun? Şimdi buralar iyi. Şimdi final lap. Kanka yaptık yaptık. Asfalttan git, toprak yavaşlatıyor beni.
Acayip fokusum. Solumda. Hadi be, hadi be. Birinci olamadım. Birinci olsam on iki bin kazanacaktım. İkinci oldum, on bin kazandım. Yani ben aslında burada iki bin kaybettim diye değil de birinci olamadım diye canım sıkıldı ya. Halbuki çok uğraşmıştım. Neyse, kısmet değilmiş diyelim. on binimizi aldık. Buradan tamam. Buradan performans. Tamam, ben şu baştan alalım ya. Baştan alalım acı. Tamam o zaman ya. Baştan yavaş yavaş böyle bu şekilde yükselteceğiz. Bakalım nasıl bir fark olacak şimdi. Arabayı yine de birazcık, ha, birazcık geliştirdik. Bizim kalkışımız zaten iyi değil. Bunu hep birlikte anladık. Fakat biz sonradan hızlanıyoruz. Şimdi bakın buralar karışık değil mi? Gel gel. Ha. Aa! Oğlum ağaca çarpacağım diye yavaşladım, ağaçta kırıldı. Araba dönmedi la. Selam bebek.
Yine aynı ağaç. Şimdi iki, üçüncü tura geleceğiz. Sakin olun. Bak gördünüz mü? Biz birinci yarışı en son sıradan başladık değil mi yarışa? Ama yarışın kaçı hangi turundayız? Üçüncü turundayız ve şu anda birinci sıradayız gördüğünüz gibi. Yavaş yavaş. Sakin ola ola. Sab sabır ede ede ee, kazanıyoruz. Sakin olun ya. Yarışa odaklanın. Mesafeyi kapat. Açıyı kapat. Tamam. Buraya da geç. Ver baba şeyi. Notu. Bu kadar. Bu kadar. İşte bu. Kaç para aldık biz buradan şimdi? iki ellide bitirmişiz. iki dakika elli saniye. Harika bir. dokuz bin. Harika. dokuz bine yetmeyiz ama. Bir yarış daha yapacağız çok hızlı bir şekilde. Biraz daha geliştirdikten sonra işte o zaman görürüz. Oğlum ben bu yarışa, bu oyuna ilk başladığım günü hatırlıyorum. İlk yarışımı hatırlıyorum. Berbat bir araba sürüşüm vardı. Ama şimdi yavaş yavaş oyuna ısındıkça, arabaları tanıdıkça, oyunu tanıdıkça daha iyi oynamaya başlıyorsun. Oo, daha adamlar gözükmüyor bile. Allah kahretmesin, adamları gördük ya. Ben de güzel orada arka ata ata gelmiştim. Bak bu sefer iki kırk dokuz yapmışız, gördün mü? Bir dokuz daha kazandık. yirmi K olmuş hatta, yirmi K. Hop buradan performans edip bak bunu yaptık değil mi?
Had a good look around the city yet?
Hop buna, buna geliyoruz.
Yeah, interesting town.
on üçü alamıyoruz kanka. Buradan on alabiliyormuşuz. Ama he bak bunu yaparsak bir gelişme olmuyor ki. Ya şunu yaparsak yolu çok daha iyi kavrarmış. Ya mesela patinaj çekiyoruz ya biz. Şunu yaparsak patinaj çekmeyebilir mesela. Daha iyi gider. Yolu daha iyi tutar çünkü. Daha dişli. Bunu alacağım ben ya. Şimdi ben şuradan gördüğüm bir şey vardı geçen haftalarda. Fakat e, param olmadığı için alamamıştım. Ha galiba şunlar. Diyorum. Tamam. Intromuz da yeşil olsun. Duman muman, lastik mastik ne işe yaramış? Onlara bir bakmam lazım.
Oğlum arabamız acayip duruyor be. Ha? Durmuyor mu? Şu öne öne baksana, harika oldu bence be. Ha? Dumana bak, dumana. Bence muazzam oldu be. Çok iyi oldu oğlum. Çok iyi oldu ya. Çok iyi.
Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bu ve bu tür serilerin devam etmesi için de kanalıma abone olabilirsiniz. Ve daha da önemlisi kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.